Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan dalışta dalış malzemelerinin alınıp alınmaması ile ilgili bazı bilgi ve düşüncelerimi aktarmaya çalışacağım. Öncelikle dalış malzemesi almadan evvel mutlaka her dalıcının, dalıcı adayının bir tanıtım dalışı, yani bir discovery dalışının yapması gerektiğini düşünüyorum. Neden derseniz discovery dalışında siz kendinizin bu dalış aktivitesine uygun olup olmadığını görmüş olacaksınız. 5 metreyi geçmeme kaydıyla yapılan bu dalışta suyun altında oryantasyon, nefes alıp vermenin ne olduğunu, olası bütün bu konuyla ilgili korkularınız olup olmayacağını o dalışta anlamış olacaksınız. Ondan sonra eğer ben evet bu işe uygunum, çok sevdim, çok güzel bir dünya ve bu dünyaya girmek istiyorum dediğiniz noktada ise zaten teorik eğitimlere başlamanız gerekiyor. O noktada teorik eğitimlere başlar başlamaz evet peyderpey kendi malzemenizi almanızda yarar var. Bu bütçeniz doğrultusunda ABC'den başlayarak, yani maske, palet ve dalış kıyafetiyle beraber akabinde gelecek olan BCD, denge yeleğiniz, regülatörünüz, dalış bilgisayarınız ve başka dalış malzemeleriyle de beraber bunları entegre edebilirsiniz. Ama siz ben bu işi yapmayacağım, bu iş bana göre değil, ürktüm ben, suyun altında olmak benim hoşuma gitmiyor deyip daha evvel malzeme almışsanız tabii bu bütçenize de zarar olacaktır. Bunları tekrar satmak zorunda kalabilirsiniz. Gereksiz yere masraf yapmış olursunuz. O yüzden önce tanıtım dalışınızı yapın. Tanıtım dalışınızda kendinize bir bakın. O noktada ben hazırım, evet ben bu işi öğreneceğim dediğiniz noktada da bütçenizle orantılı dalış eğitmeninizle beraber dalış malzemelerini almaya başlarsınız. Dalış malzemelerini almanın şurada da şöyle bir avantajı var. Nereye giderseniz gidin kendi malzemenizi kullanmakta yarar var. Çünkü maalesef tabii bütün dalış okulları için geçerli olmamakla beraber birçoğunun dalış malzemelerinde sıkıntılar olabiliyor. Ya doğru düzgün periyodik bakımları yapılmamış malzemelerle dalıyor dalıcı. Bu da dalıcı için negatif bir durum. Özellikle yeni başlayan dalıcılar için.
Çünkü dalış malzeme bazlı bir aktivitedir. Ne kadar bedeninize, vücudunuza uygun bir malzemeyle dalış yaparsanız o kadar dalıştan da keyif alırsınız. Ama siz bedeninize uygun olmayan bir malzeme size verildiği zaman siz tabii bunu bilmeyeceğinizden, daha yeni başladığınız için ve aşağıda yaşayacağınız sıkıntı malzeme bazlı bir sıkıntı da olabilir. Bu sizi bu aktiviteden soğutabilecektir. Böyle bu aktiviteyi yarıda bırakan çok fazla insan biliyorum ben. Sırf malzemenin uygunsuzluğundan ötürü. O yüzden kendi malzemenizi, kendi bedeninize uygun malzemeyi temin edip o şekilde dalış noktasına gitmekte yarar var. Bu aynı zamanda dalış güvenliğini de arttıran bir durumdur. Sonuçta kendi malzemenizi biliyor olacaksınız. Ama orada dalış kulübünde aldığınız malzemenin ne olduğunu bilmeyeceksiniz büyük bir ihtimalle. İyi de olabilir, iyi de olmayabilir. Dolayısıyla bu bir risk de yaratabilecek bir durumdur. O yüzden bütçeniz doğrultusunda malzemelerinizi toparlamaya başlarsınız eğer ben bu işi yapacağım kararı verdikten sonra. Bu dalış malzemeleriyle ilgili birkaç video mevcut. Özellikle bakımları ve dalış öncesi ve sonrası ne yapılması gerektiğini sitemden de bakabilirsiniz ve arzu edersiniz. Benim bu konuyla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda www.psalvatore.com üzerinden de bütün çalışmalarımı, gerek su altı gerek su üstü bütün çalışmalarımı takip edebilirsiniz. Güncel bir şekilde siteyi aktifleştiriyorum. Hemen hemen her hafta değişik konularla. Buradan da takip edebilirsiniz arzu ederseniz. Teşekkür ederim.